Merhaba, bugün elimizdeki materyaller arasında gayrimenkul danışmanı Arif Minak'ın hazırladığı ve başlığıyla bile dikkat çeken bir analiz var. Bu nasıl fiyat?
Evet, başlık gerçekten tam oturmuş.
Gerçekten de merak uyandırıcı. Çünkü Eskişehir Akarbaşı Mahallesi'nde aynı binada neredeyse birebir aynı özelliklere sahip iki dairenin arasında 1 milyon TL'yi aşan bir fiyat farkı söz konusu.
Hem de aynı binada, yani inanılır gibi değil.
Bu derinlemesine incelemede sizin için bu kafa karıştırıcı durumu aydınlatmayı, ilandaki bilgilerin ne kadar güvenilir olduğunu sorgulamayı ve bu fiyat farkının ardındaki olası nedenleri Arif Minak'ın analizi ışığında ortaya çıkarmayı hedefliyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
Analizin merkezindeki bina Eskişehir'in Akarbaşı Mahallesi'nde yer alıyor. A ve B olmak üzere iki bloktan oluştuğu belirtiliyor.
Tamam.
Kaynakta binanın 4 katlı olduğu yazılmış ama ilginç bir şekilde başka bir emlakçının aynı bina için 3 katlı dediği de not düşülmüş.
Daha baştan bir tutarsızlık var yani.
Evet, daha en başından temel bir bilgide bile bir tutarsızlık var. Bu durum acaba hangi bilgi doğru sorusunu hemen akla getiriyor, değil mi?
Kesinlikle. Ve bu sadece başlangıç anladığım kadarıyla.
Öyle görünüyor.
Isınma sistemi konusunda da benzer bir karmaşa var sanırım.
Aynen öyle.
Analizde A blok için kombili, B blok için merkezi sistem denmiş. Ama ilan fotoğraflarına bakıldığında binanın genel olarak merkezi ısıtmalı olduğu izlenimi ediniliyor.
İlginç.
Daha ilginci, aynı bina ile ilgili geçmiş ilanlarda ısıtma sistemi için kömür sobası ifadesinin bile kullanılmış olması, yani 2000 yapımı bir binada bu kadar farklı ısıtma bilgisi olması gerçekten şaşırtıcı. Hani kömür sobası ne alaka?
Yani kat sayısı belli değil, ısınma sistemi muamma. Bu durum dairelerin değerini veya konforunu doğrudan etkileyebilecek temel özellikler.
Tabii ki.
Örneğin merkezi sistemle kombi arasında işletme maliyetleri ve kullanım kolaylığı açısından farklar var. Bir alıcı için bu bilgi kritik olabilir.
Kesinlikle.
Bu tutarsızlıklar sadece kafa karıştırmakla kalmıyor, aynı zamanda ilanların ne kadar özenle hazırlandığı konusunda da soru işaretleri yaratıyor.
Tam olarak öyle. Bu tür temel hatalar veya eksiklikler alıcının güvenini sarsabilir. Yani insan diğer bilgiler ne kadar doğru acaba diye düşünmeden edemiyor.
Haklısınız.
Üstelik bu durum değerleme yapmayı da zorlaştırır. Binanın kaç katlı olduğu manzarayı, ışık alımını etkileyebilir. Isınma sistemi aidatı ve konfor seviyesini belirler.
Evet.
Eğer bu temel bilgiler bile net değilse, sağlıklı bir karşılaştırma yapmak veya fiyatın adil olup olmadığını anlamak güçleşir.
Bir de geçmiş ilanlardaki farklı metrekareler, kömür sobası gibi şeyler de var dediniz.
Evet, evet.
Geçmiş ilanlarda brüt 150 metrekare gibi farklı alan ölçümleri veya işte bu kömür sobası gibi bilgiler de işin içine girince tam bir bilgi karmaşası ortaya çıkıyor. Güvenilirlik sıfıra iniyor neredeyse.
Peki bu bilgi karmaşasının ortasında asıl konumuza, yani fiyat farkının kaynağı olan o iki daireye odaklanalım. Özellikleri nelerdi tam olarak?
Şöyle, satılık olan iki dairede A ve B blokların son katlarında bulunuyor.
İkisi de son kat, tamam.
İkisi de 3 plus 1 oda sayısına sahip, yani yaşam alanı planı benzer.
Oda sayıları da aynı.
A bloktaki dairenin brüt alanı 135, net alanı 125 metrekare olarak belirtilmiş. B bloktaki dairenin ise brüt alanı 140, net alanı yine 125 metrekare.
Aa, net alanları birebir aynı yani.
Evet, gördüğünüz gibi net kullanım alanları birebir aynı. Bu yaşam alanı deneyimi açısından en önemli metrekare ölçüsü aslında.
Doğru. İç özellikler açısından durum nasıl? Orada da benzerlik devam ediyor mu?
Evet, analizde iç özelliklerin de oldukça benzer olduğu belirtiliyor. Örneğin, iç kapıların aynı olduğu, oda zeminlerinin parke kaplı olduğu not edilmiş. Yani genel hatlarıyla baktığımızda aynı binada, aynı katta, aynı net alana ve benzer iç özelliklere sahip iki daireden bahsediyoruz.
Peki binanın genel durumu, yaşı, ek özellikleri falan?
Binanın kendisiyle ilgili ek bilgilere gelirsek 2000 yapımı olduğu.
Yani 20 küsür yıllık bir bina.
Evet, asansörünün ve kapalı otoparkının bulunmadığı bilgisi var. Bunlar elbette genel değeri etkileyen unsurlar ama iki daire arasındaki o devasa farkı açıklamak için yeterli değiller.
İşte şimdi en can alıcı noktaya geliyoruz. Fiyatlar. Bu kadar benzerliğe rağmen fiyatlar nasıl farklılaşıyor?
İşte işin ilginçleştiği yer tam da burası. A bloktaki daire için istenen fiyat 4 milyon 300 bin TL.
4 milyon 300 bin.
Evet, B bloktaki yani neredeyse ikizi diyebileceğimiz diğer daire için istenen fiyat ise 3 milyon 200 bin TL.
3 milyon 200 bin. Aradaki fark?
Aradaki fark tam 1 milyon 100 bin TL. Aynı binada, aynı katta, aynı net alanda bu kadar büyük bir fark olması gerçekten sıra dışı. Yani akıl alır gibi değil.
1 milyon 100 bin lira. Bu neredeyse düşük fiyatlı olan dairenin üçte biri kadar bir fark demek. Hakikaten akıl alır gibi değil. Normal koşullarda bu kadar benzer iki mülk arasında bu denli bir uçurum olmasını beklemeyiz.
Beklemeyiz tabii ki.
Arif Minak'ın analizinde bu duruma bir açıklama getiriliyor mu? Bu işte bir gariplik olduğu aşikar. Peki sebebi ne olabilir?
Evet, analiz tam da bu garipliğin üzerine gidiyor ve olası bir senaryoyu gündeme getiriyor. Arif Minak şu soruyu soruyor. Acaba bu iki konut da aynı mülk sahibine ait olabilir mi?
Aa, ilginç bir bakış açısı.
Eğer öyleyse mülk sahibi fiyatı daha düşük olan daireyi, yani 3.2 milyon TL'lik olanı daha hızlı satabilmek için diğer daireyi, yani 4.3 milyon TL'lik olanı kasıtlı olarak bu kadar yüksek bir fiyattan ilana koymuş olabilir mi?
Yani birini olduğundan çok daha pahalı göstererek diğerinin fiyatının görece daha makul, hatta cazip görünmesini sağlamak gibi bir strateji mi bu? Kulağa mantıklı geliyor aslında.
Aynen öyle. Bu pazarlama ve psikolojide çıpa etkisi veya referans noktası belirleme, yani İngilizcesiyle anchoring effect olarak bilinen bir kavrama çok benziyor.
Çıpa etkisi, evet.
İlk gördüğümüz yüksek fiyat, yani 4.3 milyon TL, bizim zihnimizde bir çıpa, bir referans noktası oluşturuyor. Ondan sonra gördüğümüz daha düşük fiyat, yani 3.2 milyon TL, bu çıpaya kıyasla çok daha makul. Hatta "Aa bak bu uygunmuş" dedirten, kaçırılmaması gereken bir fırsat gibi algılanabiliyor. Satıcı aslında satmak istediği 3.2 milyonluk daireyi daha çekici kılmak için diğer daireyi bilinçli olarak yüksek bir fiyatla vitrine koymuş olabilir. Bir nevi yem yani.
Bu strateji özellikle kararsız alıcıları etkileyebilir sanırım. Bak, diğeri 4.3 milyonken bu sadece 3.2 milyon. Hem de neredeyse aynı ev diye düşündürtebilir. Çok zekice aslında.
Kesinlikle. Alıcının algısını yönlendirmeye yönelik bir taktik bu. Tabii ki analizi yapan Arif Minak da bunun kesin bir bilgi olmadığını, sadece mevcut durumdan yola çıkarak ortaya atılan bir spekülasyon olduğunu vurguluyor. Bunu unutmamak lazım.
Tabii spekülasyon ama mantıklı bir spekülasyon.
Evet. Ancak emlak piyasasında özellikle rekabetin yoğun olduğu veya satışların yavaşladığı dönemlerde bu tür fiyatlandırma oyunlarına rastlanabiliyor. Bu vaka, fiyatların her zaman sadece mülkün fiziksel özelliklerine göre belirlenmediğini, bazen de pazarlama stratejilerinin bir parçası olabileceğini gösteren çarpıcı bir örnek bence.
Bu çıpalama stratejisi ihtimalini bir kenara not edelim o zaman. Peki tüm bu bilgiler ve spekülasyonlar ışığında bu dairelerin gerçekçi piyasa değeri ne olabilir? Sonuçta bir alıcı ya da yatırımcı olarak sizin için en önemli sorulardan biri bu. Bu daireler gerçekten ne kadar eder? Arif Minak'ın analizi bu konuda bir fikir veriyor mu?
Evet, veriyor. Analizde bu tür durumlar için sıkça kullanılan bir yöntem olan karşılaştırmalı piyasa analizi, yani CMA yapılmış. Comparative Market Analysis.
CMA, evet.
Bu analiz temel olarak şunu yapar: İncelenen mülklerin bulunduğu bölgede, yani Akarbaşı Mahallesi'nde, onlara benzer özelliklere sahip işte oda sayısı, metrekare, bina yaşı vesaire ve yakın zamanda gerçekten satılmış olan başka dairelerin, bunlara emsal diyoruz, satış fiyatlarını inceler.
Yani komşular kaça satmış analizinin daha bilimsel hali gibi bir şey mi bu?
Çok güzel bir benzetme, evet. Aynen öyle. Ama burada kritik nokta komşuların ne kadara listelediği değil, ne kadara sattığı, gerçekleşen satışlar önemli.
Anladım.
Bu gerçek satış rakamlarından yola çıkarak bölgedeki benzer mülkler için ortalama bir metrekare satış fiyatı hesaplanır. Sonra bu ortalama metrekare fiyatı değerlendirmesi yapılan mülkün metrekaresiyle çarpılarak tahmini bir piyasa değeri bulunur.
Tamam.
Bu yöntem, satıcının istediği fiyattan ziyade piyasanın o mülke biçtiği değere daha yakın bir tahmin sunar. Daha objektif bir yaklaşım yani.
Anladım. Peki Arif Minak'ın yaptığı bu karşılaştırmalı piyasa analizinin sonuçları ne diyor? Akarbaşı Mahallesi'ndeki benzer daireler için ortalama metrekare fiyatı ne çıkmış?
Analize göre bölgedeki emsal dairelerin ortalama metrekare satış fiyatı 23.838 TL olarak hesaplanmış.
23.838 lira.
Evet, bu rakam o bölgedeki güncel piyasa koşullarını yansıtan önemli bir veri noktası.
Metrekare başına yaklaşık 24.000 TL diyelim kabaca. Şimdi bu rakamı bizim incelediğimiz dairelere uygulamamız gerekiyor. Dairelerin brüt alanları 135 ve 140 metrekareydi, net alanları ise ikisinin de 125 metrekareydi. Hesaplamada hangi alanı kullanılmış? Brüt mü, net mi, yoksa ortalaması mı?
Kaynakta yapılan hesaplamada ortalama bir brüt alan değeri olan 130 metrekare baz alınmış.
130 metrekare.
Bilir.
Mantıklı.
Hesaplama şu şekilde yapılıyor. Ortalama emsal metrekare fiyatı 23.838 TL metrekare çarpı baz alınan brüt alan 130 metrekare.
Ve
Bu çarpımın sonucu ne çıkıyor merak ettim şimdi. 23.838 TL metrekare çarpı 130 metrekare eşittir 3.098.940 TL.
3.098.940 lira. Yani neredeyse 3.1 milyon.
Aynen, analizde de bu rakam yuvarlanmış ve dairelerin tahmini piyasa değerinin yaklaşık olarak 3 milyon TL civarında olduğu belirtilmiş. 3 milyon yani.
Yani piyasa koşullarına ve benzer satışlara bakıldığında bu dairelerin her birinin makul değeri 3 milyon TL dolaylarında olmalı. Şimdi listelenen fiyatları tekrar hatırlayalım. 3.2 milyon TL ve 4.3 milyon TL. Bu durumda resim oldukça netleşiyor aslında.
Kesinlikle. 3.2 milyon TL olarak listelenen dairenin fiyatı, hesaplanan tahmini piyasa değerine yani 3 milyon TL'ye oldukça yakın, hatta biraz üzerinde.
Evet, 200 bin lira kadar üzerinde.
Bu pazarlık payı da düşünüldüğünde piyasa gerçekliğine daha uygun bir fiyatlama olduğunu düşündürüyor. Hani makul sayılabilir belki.
Ama diğeri?
Ama diğer daireye baktığımızda, yani 4.3 milyon TL istenen daire, hesaplanan 3 milyon TL'lik piyasa değerinin %40'ından fazla üzerinde.
Bu gerçekten çok büyük bir fark. %43 gibi bir şey yapıyor.
%40'tan fazla, inanılmaz. Bu durum daha önce konuştuğumuz o çıpa etkisi stratejisi ihtimalini de güçlendiriyor sanki, değil mi?
Kesinlikle öyle duruyor.
Yani 3.2 milyon TL'lik daire hem CMA sonucuna yakınlığıyla hem de diğer fiyata göre makul görünmesiyle asıl satılmak istenen daire olabilir. 4.3 milyonluk fiyat ise sadece onu daha çekici göstermek için oradaymış gibi duruyor.
Bu yorum çok mantıklı görünüyor, evet. CMA sonuçları fiyatlar arasındaki bu devasa farkın mülklerin gerçek değerinden kaynaklanmadığını, muhtemelen başka faktörlerin, belki de işte bu bilinçli fiyatlandırma stratejisinin devrede olduğunu kuvvetle işaret ediyor.
Tüm bu analizi, tutarsızlıkları, olası stratejileri ve piyasa değeri hesaplamasını bir araya getirdiğimizde, sizin gibi bir konuyu hızla ama derinlemesine anlamak isteyen biri için buradan çıkarılacak temel dersler neler olmalı? Bu vaka bize ne anlatıyor özetle?
Bu vaka gerçekten de sizin gibi bilgiyi etkin bir şekilde özümsemek isteyenler için birkaç kritik noktayı vurguluyor. Birincisi ve belki de en barizi, emlak listelemelerinde gördüğünüz bilgilere, özellikle de çevrim içi platformlardakilere, körü körüne güvenmemek gerekiyor.
Yani ilk kural, gördüğüne hemen inanma, sorgula.
Kesinlikle. Metrekare, kat sayısı, ısınma sistemi gibi en temel bilgilerde bile bu kadar tutarsızlık olabiliyorsa, diğer detaylarda ne gibi yanlışlıklar olabileceğini düşünmek gerek. Her zaman bir şüphe payı bırakmak ve bilgiyi teyit etmeye çalışmak önemli. Mümkünse gidip yerinde görmek, resmi evraklara bakmak lazım.
Doğru. İkinci ders ne olabilir?
İkinci önemli ders, özellikle birbirine çok benzeyen mülkler arasında anormal derecede büyük fiyat farkları gördüğünüzde bunun nedenini mutlaka araştırın.
Hı hı.
Bazen mantıklı bir sebebi olabilir. Örneğin bir dairenin manzarası eşsizdir, diğeri tamamen lüks malzemelerle yenilenmiştir vesaire. Ama bu vakadaki gibi bariz bir neden görünmüyorsa, işin içinde başka dinamikler, belki de bizim tartıştığımız gibi pazarlama stratejileri olabilir.
Yani fiyatın kendisi de bir mesaj taşıyor olabilir diyorsunuz.
Aynen öyle. Fiyatın sadece fiyat olmadığını, bir iletişim aracı veya bir strateji unsuru da olabileceğini akılda tutmak gerek.
Üçüncü olarak ne söyleyebiliriz? Belki de en önemlisi.
Üçüncüsü ve muhtemelen en kritik olanı, bir mülkün ilanda yazan listeleme fiyatıyla o mülkün gerçek piyasa değeri arasında ciddi bir fark olabileceği gerçeği.
Evet, bu çok önemli.
Satıcının istediği fiyat, piyasanın o mülke gerçekten biçtiği değerle aynı olmayabilir.
Bu yüzden özellikle ev almak gibi büyük bir finansal karar vermeden önce bağımsız bir araştırma yapmak, mümkünse Arif Minak'ın yaptığı gibi bir karşılaştırmalı piyasa analizi yaptırmak veya bir uzmandan destek almak hayati önem taşıyor.
Bu size ne kazandırır?
Bu size istenen fiyatın ne kadar gerçekçi olduğunu anlama ve daha bilinçli bir pazarlık yapma gücü verir. Yani bakın, emsaller bu fiyata satılmış, sizin istediğiniz fiyat şu kadar yukarıda diyebilirsiniz.
Anladım. Yani özetle dikkatli ol, sorgula ve bağımsız doğrula. Bu vaka bilgi çağında bile doğru bilgiye ulaşmanın ve veriyi eleştirel bir süzgeçten geçirmenin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Çok ilginç bir örnekti gerçekten.
Tam olarak bu. Bilgiye ulaşmak kolaylaştı ama doğru ve güvenilir bilgiye ulaşmak hala çaba gerektiriyor. Bu analiz bize sadece fiyatlara değil, fiyatların arkasındaki hikayeye, verilere ve olası stratejilere de bakmamız gerektiğini hatırlatıyor.
Bugün Eskişehir Akarbaşı'ndaki o ilginç fiyat farkının derinliklerine indik. Arif Minak'ın analizi sayesinde neredeyse aynı iki daire arasındaki 1.1 milyon TL'lik farkın muhtemel nedenlerini, ilanlardaki kafa karıştırıcı tutarsızlıkları ve dairelerin tahmini piyasa değerinin 3 milyon TL civarında olduğunu konuştuk.
Evet, özellikle o 4.3 milyon TL'lik fiyatın ne kadar şişirilmiş olduğu ortaya çıktı.
Kesinlikle. Özellikle 4.3 milyon TL'lik fiyatın piyasa gerçekliğinden ne kadar uzak olduğunu ve olası bir çıpalama stratejisi ihtimalini gördük.
Bu incelemenin ardından üzerinde düşünmek için size bir soru bırakmak istiyorum. Eğer sadece bu tek binadaki iki daire için bile bu kadar çelişkili, potansiyel olarak yanıltıcı bilgi ve sıra dışı bir fiyatlama durumuyla karşılaşabiliyorsak, acaba genel olarak çevrim içi emlak piyasasındaki bilgi kirliliğinin veya stratejik fiyatlandırmanın boyutu ne kadar büyük olabilir?
Evet.
İlanlara bakarken gördüğümüz bilgilerin ne kadarı gerçeği yansıtıyor, ne kadarı algımızı yönlendirmeye yönelik?
Çok iyi bir soru.
Ve bu analizde ele alınmayan, mülk sahibinin kişisel durumu, aciliyeti veya bölgedeki mikro gelişmeler gibi bu tür fiyat anomalilerinin arkasında yatan başka hangi görünmez faktörler olabilir? Bunlar bir sonraki emlak arayışınızda veya sadece piyasayı anlamaya çalışırken aklınızın bir köşesinde tutmaya değer sorular diye düşünüyorum.